Tamam arkadaşlar, bugün fortnite ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere karmaşa görevlerinden arkadaşlar farklı yılbaşı ağaçlarına dans et görevini arkadaşlar sizlere göstereceğim. E, ağaçların nerede olduğunu. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk yılbaşı ağacımız burada, görmüş olduğunuz gibi. Hediye ay, fondipmiş. Hemen önünde arkadaşlar bir dans edelim. Yılbaşı arka, ağacı da arkadaşlar şu kayalı kumsala bakın, görüyorsunuz değil mi? Şu kayalı kumsalın şurasında. Arkadaşlar ikinci yılbaşı ağacımız ise burada. Hemen şunun önünde de bir dans edelim. O da arkadaşlar nerede biliyor musunuz? Ee, yine kayalık kumsaldan geliyorsunuz, uçuyorsunuz oradan. Şurada bir, bir ne bahçesi diye geçiyordu burası ya. Bir bahçe diye geçiyordu arkadaşlar ama şu bahçenin şurasında. Arkadaşlar diğer yılbaşı ağacımız ise burada. Hemen bunu da bir açalım bari. O da arkadaşlar Mutlu Mahalle'de. Şurasında, Mutlu Mahalle'nin şurasında. Arkadaşlar diğer yılbaşı ağacı ise bakın burada. Bu da Kaynar Kule'lerde. Hemen bunun önünde de bir dans edelim. Eee... O da dediğim gibi arkadaşlar şu kaynar kulelerin şu girişinde. Arkadaşlar diğer ve son yılbaşı ağacımız ise burada bakın. Ya öldürme ama, öldürme ama. Amaç ne, ben onu anlamıyorum zaten. İşte arkadaşlar yani görüyorsunuz. Ha, amacınız neydi değil mi öldürmek? Peki arkadaşlar o da nerede biliyor musunuz? Çitli çevrede arkadaşlar bakın. Çitli çevrenin şurasındaydı. Öldürmeseler daha iyi gösterecektim de şuradaydı arkadaşlar. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir daha bu tarzda Fortnite görevi gelmek istiyorsanız arkadaşlar videoma like atıp kesinlikle kesinlikle kanalıma olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.